Herkese selamlar. Football Manager iki bin yirmide kariyer veya takım önerisi serisinin beşinci yani final videosu ile karşınızdayım. beşinci videomuza konu olan takım gördüğünüz üzere Altay Spor Kulübü. Altay Spor Kulübü'ne incelemesine başlamadan önce e, birkaç konuya değinmek istiyorum. E, umarım önceki videolar hoşunuza gitmiştir. Önceki videolardaki e, tarihi bilgiler, kulübün geçmişi, kulübün günümüz halleri şeklinde sunduğum kısımlar sizin ilginizi çekmiştir veya kariyer planlamanıza yön vermiştir. Sonuçta bir senaryo oluşturuyoruz. Biz bu senaryonun bir menajeri olarak oyuna başlıyor ve kariyerimizi ilerletiyoruz. Benim de amacım bu konuda sizlere bir farklılık e, oluşturabilmekti. Umarım başarabilmişimdir. Yorumlarınız benim için, görüşleriniz benim için değerli. Eksik kısımları veya görmek istediğiniz kısımları belirtirseniz sevinirim. Ee, bir de bu seriyi tamamladığımız için beş videoluk, beş takımlık seriyi tamamladık. Bir sonraki videomuz bu takımlardan herhangi biriyle kariyer e, yaparak sizlere bunu sunacağım. Fakat hangi takımla kariyer yapacağımı sizin belirlemenizi istiyorum. O yüzden e, aşağıya bir anket bırakacağım. Bu anketi de e, oylarsanız çok sevinirim. Ben de sizin seçtiğiniz takımla, yani çoğunluğun seçtiği takımla kariyerimi e, yaparak sizlere sunacağım. Tabii bu hikayesinden bahsettiğimiz takımlardan biriyle olacak. Hemen daha fazla uzatmadan Altay Kulübü'nün incelemesine başlayalım.
Deplasmana çıkan ilk takım olarak tarihe geçen Altay, Türkiye Kupası'nı ilk kez İstanbul dışına çıkaran, İstanbul'un üç büyüklerine ilk kafa tutan Anadolu takımı kimliğiyle de gurur vermiştir taraftarlarına. Üç büyüklerin Türkiye birinci Ligi'nde ilk üç hegemonyasına lig ikinciliğiyle son veren, eski adı Fuar Şehirleri Kupası olan UEFA Kupası'na katılan ilk Türk ekibi olan Altay, bu tarihi başarılarıyla büyük sıfatını sonuna kadar hak etmiyor mu?
Büyükler ölmez. Atatürk öldü mü? Altay da ölmez. Ölmez.
E, hazır ülkemizde de böyle bir takım varken fazla uzaklara gitmeden beşinci videoyu bir Türk takımı, bir İzmir takımı olan Büyük Altay'la yapalım istedim.
Hemen kulüp bilgilerimize bakalım. Kulüp bilgilerimizde bin dokuz yüz on dört yılında kurulmuşuz. bin dokuz yüz on dört yılında aslında Altay İdman Yurdu olarak kuruluyoruz. Ee, o arada da böyle İtalyanlarla, Yunanlarla, Ermeni takımlarıyla maç yapıyor kulübümüz. Hatta bir İtalyan takımını bozguna uğrattığı için İtalyan komutan e, takımı kapatıyor. Yani takımın maç yapmasını yasaklıyor. Böyle bir e, galibiyet alıyoruz falan. O dönemler iyi gidiyoruz yani. E, stat kapasitemiz elli bir bin iki yüz doksan beş. Gerçekten bir hayli e, iyi bir stadımız var. İzmir Atatürk Stadyumu. Takım değerimiz bir nokta altı milyon euro. E, kombine biletlimiz biraz az. Yani taraftarımızın da ilgisini çekmemiz gerekiyor sanırım. Mali durumumuz sıkıntılı. Evet, bu gerçekten sıkıntı yaratıyor. Daha önce ben ufak bir Altay kariyeri yapmışlığım vardı. Bu mali durum sıkıntısını bir hayli yaşıyorsunuz. Derbiler Göztepe ve Karşıyaka doğal olarak İzmir takımlarıyla. Hemen sizlere e, müzemize götüreyim. Tabii müzemizde Türkiye Kupası var iki adet. E, yedi kez final oynayıp iki kez kazanabilmişiz. İşte birincilik e, Grup iki var. Türkiye birincilik var. Beyaz var. İzmir Amatör Lig var on iki tane. İzmir Profesyonel Lig. Bu arada İzmir Ligi'nde e, eski dönemlerde işte İzmir Ligi, İstanbul Ligi gibi ayrı ligler oluyormuş. Burada on dört kez kupa kazanarak e, İzmir Ligi'nde de en çok kupa kazanan takım unvanınız bizde. Böyle farklı bilgilerimiz var. E, hemen şuradan lig ve kupadan yerele bakalım. Hangi sezon düşmüşüz, kaç yıldır Süper Lig hasreti çekiyoruz? Sizlere bundan bahsedeyim. En son düştüğümüz sezon iki bin iki iki bin üç. Yani yaklaşık on yedi on sekiz yıldır biz Süper Lig'den uzağız. İşte zaten Altay'ı ele almamızdaki en büyük sebeplerden biri de bu. Tamam, geçmişi çok e, dişli bir kulüp olmuş. kırk bir yıl yanılmıyorsam Süper Lig'de boy göstermiş. İzmir'de şampiyonlukları var, Türkiye Kupası var ama on sekiz yıldır ligimize uzak. E, kulüp bilgilerinden rekorlara bakalım. Rekorlara bakmadan önce size şunu da bahsetmek istiyorum. E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç yılında Ankara'ya gelen Altay Spor Kulübü ile karşılaşıyor. Bir restoranda sanırım. Altay Kulübü işte maç için kafile olarak geliyorlar. Gazi Mustafa Kemal de orada yemeğini yiyor. O sırada Altay Kulübü tabii çok şık bir şekilde giyindiği için takım olarak, kafile olarak dikkat çekiyorlar. Bir de kaptanımız Hamit Aslan Zeybek falan oynuyor. Atatürk onu masasına davet ediyor. Sohbet ediyorlar falan. Akabinde bin dokuz yüz yirmi beş yılında Yani Atatürk'ün ilk tanışması böyle oluyor Altay Kulübü ile. bin dokuz yüz yirmi beş yılında ise kulübü ziyarete geliyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. E, bu ziyarette de işte kaptanla yine sohbet ediyorlar. E, neler oluyor, faaliyetleri falan konuşuyorlar. Tabii dokuz Eylül kupasını görünce Atatürk ne güzel gençler kupada kazanmış falan diyor. E, sonra Altay Kulüp defterine bir yazı yazıyor Mustafa Kemal. Altay Spor Kulübü'nde tanıdığım gençler takdire şayandır. Bu gençlik mücadelesinde e, istikbalin kuvveti ve saadeti bariz görülmektedir diyor. Yani gerçekten övgüyle bahsediyor Altay'ın o e, mücadelesini, kupa kazanmasını, spora yaklaşımını. Bu da Altay Kulübü için gerçekten e, büyük bir anı bence. Çünkü Gazi Mustafa Kemal'in e, Altay Kulübü'nün defterine bu yazıyı paylaşması e, gerçekten güzel bir dipnot. Hemen devam edelim. En yüksek seyircimiz altmış iki bin iki yüz Fenerbahçe maçında olmuş. En farklı galibiyetimiz sekiz bir ile Diyarbakırspor'u yenmişiz. En büyük hezimetimiz sekiz bir ile Galatasaray olmuş. En fazla gol olan maç sekiz iki ile Beşiktaş. Yani bu sekizlerden kurtulamamışız. Ya atmışız ya yemişiz. Daha çok yemişiz ama olsun.
Wow!
Ee, en yüksek bonservis bedelini İbrahim Akın sayesinde almışız. bir milyon yüz yirmi bin euro. Ee, İbrahim Akın sağ olsun kulübümüze kazandırmış. Hatta şu an boşta, eğer kariyer yapacaklara duyurulur. Fena da bir e, tekniği yok açıkçası. Her ne kadar fizikseli zayıflamış olsa da e, belki de bir sezonluk katkı alabiliriz. Burada ilginç bir nokta, kulübün en fazla gol atan oyuncusu Mustafa Denizli. Yani Mustafa Hoca kulübümüzde bir hayli hizmet vermiş. üç yüz seksen altı maçla da yine en çok maça çıkan, forma giyen Mustafa Denizli hocamız olmuş. Ee, daha sonra biraz mali durumu inceleyelim. Mali durumumuz tabii ki de bütçemiz yok. Ama maaş bütçesi biraz kurtarıyor. Azıcık e, maaş bütçemiz var. Belki serbest oyuncu alabiliriz. İbrahim Akın gibi falan. E, kulüp vizyonumuzda bu sezon maalesef ki e, üst sıralarda olmamız yeterli diyorlar. Zaten medyanın tahmini de dokuzunculuk falan. Yani yönetim bizden üst sıralarda olun, etliye sütlüye karışmayın diyor ama biz kendimizi en kötü playoff'a atmak konusunda bir hedef belirledik. Ee, daha sonra Kadromuza birazcık bakalım. Son olarak kadromuzda da en pahalı oyuncumuz Abdülkerim Bardakçı. Kiralık olarak almışız Denizli Spor'dan. Umarım faydası olur stoperde. İşte Segbefia var, Putsila var. Anton Putsila. Ee, çok yönlü bir oyuncu. Gerçekten Beyaz Rusya takımında da milli formayı giyiyor. Helder Tavares. Tavares'i kapıyorlar. Benden size söylemesi ve engel olamıyorsunuz. Çünkü paramız yok. <laughs> Ee, Andres Tatos. O da iyi bir on numara rolünde. Faydası oluyor ama biraz kırılgan bir oyuncu. Çabuk morali bozuluyor. İşte Marco Pajao Kral on yedi bitiriciliğiyle gerçekten bir önceki sezon hakkını verip umarım bu sezonda bize faydası olur. Deniz Vural, tabii ki bildiğiniz Turgut Doğan Şahin, birçok kulüpte oynanmış tecrübeli bir oyuncumuz. İlk on birimiz aslında fena değil. Yani bize iyi mücadele sağlayacak bir ilk on birimiz var ama rotasyon, sakatlık, kart ya da formsuzluk olunca gerçekten kulüp bir hayli sıkıntıya düşebiliyor. Tabii bu artık sizin çözmeniz gereken bir konu. Diyerek e, burada noktalamak istiyorum Altay kulübümüzü incelemesini. E, umarım ilginizi çekmiştir. Daha doğrusu beş S beş.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. E, hatta serinin sonuna geldik. E, bıraktığım linkten oylamayı ihmal etmeyin. Hangi takımla kariyer görmek istiyorsanız ona oy verin. Ben de sizin isteğiniz doğrultusunda bir kariyer videosu yaparak e, farklı bir e, video konseptine geçmiş olalım. Kariyer önerisi serimizi burada noktalıyoruz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım son olan bu Altay'ı da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.